Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bünyamin. Bugün sizlerin karşısında bomba gibi bir Minecraft videosuyla geldim.
Onu arabada
Kuzenlerimle birlikte size e, güzel bir video çıkarmaya çalışacağız.
Oo süper süper. Eşyalarımız gitmiyor.
Bayağı bir süre yoktuk. Bir şeyler daha oldu. Yani hayat çok güzel geçiyor. Neyse, laf fazla atmadan bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videomu kanala abone olmayı unutmayın.
Süper süper. Nesim abi,
Bu tarz videoları görmek
Ha?
senin sesin kapalı mı?
istiyorsanız aşağı bırakacağımız Discord adresinden bizlere ulaşabilirsiniz.
Benim sesim açık.
Yani bizle beraber oynamanızı isteriz.
Ya öldürme onu.
Oynamak isterseniz de Discord adresinden yine bekleriz. Laf fazla atmadan videomuza geçelim. Yok böyle ha. Arkadaşlar geldik şu anda. Aha şeyi gördüm. Ee, Çınar'ı gördüm. Çınar arkandayım. Bir dakika sabah geliyor.
Geldim geldim. Sesim geliyor mu?
Bir dakika sabah yapayım da.
Tamam.
Vallahi.
Timeset non muydu?
Şunay.
Heh, efendim.
Heh.
Bünyamin'in sesini biraz kıs. Kendin duyacağın şekilde bana da geliyor ya.
Ya bir şey olmaz ya.
Evet, başlıyor muyuz?
Bekle. Gel başla başla.
Yakışıklı arkamdan geliyor.
Başlayalım.
Hayır Allah.
Ben sadece bir tane...
Aferin seslen.
Öldün öldün.
Bekle. Devam ediyorum. Ben sallıyorum.
Neyse arkadaşlar, bu seri bitmemek üzere oynuyoruz bu arada.
Geri. Neyse bak gel.
<laughs>
Merhabalar.
Allah, Creeper varmış la.
Konuşsana bir.
Kır... Çınar arkana baksana bir Çınar.
Çok az abi.
İyi iyi.
Çınar. <laughs>
İşte gidiyorum bir şeyden.
Ha,
Creeper patladı.
Çınar havaya uçtu.
bence çok iyi. Bir bak. Aç ses söyle.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Discord'da ayarlıyordum, havaya uçmuyor.
Ben kasılıyorum bu arada, ağaçları falan hallediyorum. Nesim ne arıyorsun lan ağacın üstünde?
Geldim, bende bayağı ağaç var. Bende bayağı odun var. Gel sana atayım iki altmış dört falan.
O maşallah.
Nesim abi, ben biraz daha sesi şey yapacağım. Nereden yapıyorum abi?
Hatta dur bak şöyle yapayım.
Abi sesi nasıl
Sende
Tamam dur.
ayarlayacağım?
var mı?
Vay vay. Şunları dönüştürsene. Şu da bana kalsın dur.
Ta tamam yeter vallahi yeter yeter yeter.
Heh.
Helal olsun, adam ağaç kazmış.
Tamam.
Şimdi karşı tarafa geçelim, burada durmayalım. Burada fazla bir şey yok ya.
Tamam maden falan yapak tek.
İşte burada hep deniz çıkar karşımıza,
Taşla devine falan gidelim.
Odun falan lazım mı?
karşı taraftan gidelim.
Vereyim mi?
Vallahi takip ediyorum siz baş.
Yok yok. Abim nerede? Karşıya geçelim, burada hep madene indiğimizde su gelir üstümüze.
Tamam.
Evet.
Tamam geldim.
Şimdi ya Allah.
Kim uyudu lan bana uçtu?
Geldim ben.
<laughs>
Bir dakika.
Gel iyi uçuyor ama he.
Yemeğimiz yok ama ha.
Bayağı iyi.
Bir şey diyeceğim.
Evet. Buluruz buluruz.
Yemek bende iki tane çürük et var. İş, iş görür mü?
Domuz eti yer miyiz beyler? <laughs>
Ee, <laughs>
Aa, tavuk var karşıda.
şeyde de e, ana ölüyordum yarım kalp.
Tavuk eti en sevdiğim.
Bayağı aşağı uçtu. İne,
Koyun falan bulalım da
Tavuk eti severim.
inek de koyun var.
şey yapalım. Ee, neydi onun adı?
Vay vay.
Yatak.
Aa tavuk.
Dok ve dokuz tane lazım. İki tane var burada. Hatta üç tane var da farklı renk.
Tamam ben aldım bir tane et.
Bunlar ölmüyor.
Benim canım full bu arada. Benim yemeğim full. İsteyene atayım et.
Ka senin kaç tane et var?
Al onu abi.
Eyvallah.
Attım. Bir dakika yemeği.
Aha lav var burada.
Bak
Neyse.
Lavın olduğu yerde
tavuk eti attım, isteyen alsın buradan.
Aha inek dolu burası.
demir de vardı.
Tam burada bir yerde
Oo.
Aa domuz eti, domuz eti buldum, domuz eti buldum.
Aa aynı yerde galiba çünkü benim burada da var.
domuz eti yemeyelim.
Oh Allah the Almighty.
Haram. Dırırı. <laughs> Ee, Çınar yeri kassana.
Domuz etiyle tavuk eti var, isteyen alsın.
Bu tavuğu, tavuğu öldürme öldürme. Bunu besleyelim.
Ne yapayım?
Ha?
Bak burada bir tane daha var. Bunları besleyelim. Gel.
Tamam besleyelim. Ben, ben tavuk etiyle domuz eti var iki tane.
Gel bili bili.
İsteyen olursa vereyim.
Tamam. Yeri
Aa ineği öldürüyorum.
öldür öldür.
Ben iki dakika kendime bir tane kılıç yapacağım.
Ben tavukları buraya atıyorum.
Of inekler, inekleri öldürün.
Buradan alırız. Şimdi beyler girin içeri.
Burada da çok tavuk var.
Dur. Siz şöyle içeriye girin.
Kılıcım var.
Sen de arkadaşın yanına git.
Neredesin inek? Aa koyun buldum lan, güzel.
Bunlar... Heh tamam.
Birkaç tane daha koyun bulursak iyi olur, yatak yaparız.
Ben üç tane tavuk koydum. Ay üç blok koydum. Tavuklar orada duruyor, haberiniz olsun.
Ya ölsene. Heh, tamam. Ben bir tane yün buldum.
Yavaş yavaş kurulalım o zaman.
Güzel yün buldum bir tane.
Burada baya ben hepimize yatak yapacak kadar koyun öldü hemen.
Tamam o zaman bu bölüm bir e, ev yapalım. Bir rahatımıza bakalım.
Bir dakika bunu anne
Vallahi.
Bunları E ile mi birden yapıyorduk ya?
ta- koyunların hepsini öldürün bak, bende şu an çok yemek oldu. Kaçmadan gel buraya.
Bir dakika. Bunların üstüne koyup Q ile mi dönüştürüyorduk ya? Yok. Bir şeye basılı tutarak hepsini direkt alıyorduk da hangi şeydi unuttum.
Vur vur vur.
Arka...
Tavuğu da ben kestim.
Bir yemek yiyeyim
Allah orman yanıyor beyler.
Lan tavuk yumurtası var.
yoksa öleceğim.
Beyler orman yanıyor. Evimiz yanacak.
İtfaiye.
Neredesin abi?
<laughs>
<laughs> Lav var ya burada. Burada çabuk iyileşiriz.
Ha tamam gördüm seni. Gördüm gördüm. Geldim.
Esim sen nereye gittin? Ha, gördüm.
Çınar'ın yanındayım ben. Sen neredesin? Ha tamam.
Dur bakayım. Şuradan.
Benim madene falan hemen girelim. Bende et de var.
Yok bu bölüm şey yapalım ya. Biraz evi falan halledelim de.
Hı hı.
Biz bir yatak bulmamız lazım önce. Evime bırakmamız lazım. İlk bir yatak bulalım da.
Bir tane daha beyaz yün var mı?
Karşıdan taş kazıyalım.
Bir tane daha beyaz yün var mı?
Ee, koyunları kestiysen yok.
Şunu şöyle koydum. Bir tane yaptım.
Ben kendime bir tane kazma yaptım.
Bende toplamda dört tane daha yün kaldı da ikisi gri ve siyah.
Ay şey. Ben bir tane balta yaptım. Balta isteyen varsa. Olmayan balta varsa isteyen.
Taş eşyaları isteyen varsa birazdan dağıtabilirim.
Yapayım.
Ben yaptım şu an.
Allah taş bana biraz lazım ama fazlaysa alırım.
Ee, sen al şey yap.
Keşke şu dört çekirdeği açmasaydım, bilgisayar yanıyor şu anda.
Hmm. Şuna çok güneş vuruyor ya.
Bunları alıyorum ben. Kum alıyorum, bir sürü lazım oluyor.
Sen kimsin? Kumları alalım da cam yapalım eve.
Senin mi bana gelmiyor?
Taş devrine geçti biri. Heh.
Yok gelmiyor. Benim geliyor mu?
Geliyor.
Ben konuşuyorum ama sıkıntı olmaz değil mi?
Yok yok.
Burada bir yerde crafting table vardı.
Dur bakayım şunları alayım.
Kim aldı?
İstiyorsanız crafting table koyayım.
Yok yok yaptım. Ona bak, arıyordum da nerede, nerede diye. Tamam, sıkıntı yok.
O akşam oluyor. Aa sabah oldu.
<laughs>
Doğan ne kadar ço- çabuk kabul oldu abi.
Allah Allah.
Ya.
Lan.
Ee, şimdi ben eve hafiften geçiyorum.
Çok çabuk kolay oldu.
Ah ah ah.
Aa lavda yüzmeye çalıştı.
Hiçbir şey yok. Bazı düşmez.
Nazar nazar.
Bünyamin bana kodu versene. Sen ne taraftaydın?
Evet.
Kodum.
Sen yapabiliyor musun onu? Bak ben
Ya bi- biraz biraz biliyorum.
yüz yirmi dokuza altmış dörtteyiz.
yüz yirmi dokuza altmış dört bir dakika.
Bünyamin abi yemek lazım vereyim mi?
Yemek atsan iyi olur ya. Nesim şi-, sen buraya gel, ne yatak yap da spawn point alalım.
Tamam.
Al dokuz tane et attım.
Bende var. Bende bir tane var.
Çınar bak buraya fırın koydum. Etleri burada pişirelim. Daha çabuk dolar.
Tamam.
He tamam abi geldim.
Ben buraya koydum hepsini. Yapıyorum.
Kum var al sana kum atayım. Şeyler yaparsın.
Dur bir dakika.
Kum attım buraya.
Ee,
Lan.
şimdi cam içine bir tane fırın koyuyorum.
Al bak kum attım oraya istiyorsan al.
Nerede?
Lazım olur.
yüz yirmi kaçaydı?
O yemeğimizi de alıyoruz.
Kaç tane tam buldum buldum ama.
<laughs>
Aynen yüz yirmi tamam.
Evimizi
Ben hatta
Tamam yemekler pişiyor.
şimdilik evimizi nereye yapalım şimdilik?
yatağınızı da koyayım.
Bu arada ağaçlar yanıyor, haberiniz olsun.
Tamam.
Ben evi yapıyorum şuraya.
Abi burada domuz momuz var onları alıyorum ben. Dört tane beş tane domuz var.
Vallahi.
Hepimiz aynı evde mi duralım yoksa?
Bence kendimize aynı evde duralım.
Benim sesim geliyor mu?
İlk geliyor geliyor.
İlk aynı evde duralım bence.
Evet tamam.
Çok güzel yanıyor bu arada ağaçlar.
Yani ilk aynı evde durmak daha mantıklı
Hmm.
Tamam ben yapıyorum o zaman bir tane.
bana göre.
Aa bir anda sabah olmuş.
Evet nasıl oldu? Buraya biri kılıç atmış ha.
Ben attım yanlışlıkla ama lazımsa alabilirsin.
Ah. Lazım değil ki bana.
Teşekkürler.
Şimdi envanteri düzelteyim. Ben hayvanları çekmeye gidiyorum. Bir tane buğday olduysa verce versene, bir inek falan çekeyim.
Olur. Olmadı bu arada ama alabilirsin ya. Bir daha bir şey var.
Kemik yok muydu? Kemik tozunu harca ya biraz. Bir şey olmaz bir tane için.
Yokmuş. Ben vay zannediyordum. Hatta kemik var mı?
Ha. Aa bana vermişsin sen onu. Yo.
He he.
Bana ver. Nereye gitti onlar?
Şimdi birinde kömür falan bulmamız lazım ya. Mum yapmamız lazım.
Şeyde e, Çınar sende miydi? Heh. Çit falan yap yapacaksınız mı? Ya da dur, bende odun var mı? Bende odun kalmamış. Sizde odun var mı?
Ee, bende otuz bir tane var. <laughs> Bir de dört e, şey e, dört tane de e, yapılmamış hali yani. Bir, bir, bir siteye yakın. Gel atayım.
Ee, diyecektim çit, çit yapacaksınız mı? Ben hayvanları çekeyim, çitleme için atalım.
Bak al buyur.
Dur ben sana atacağım. Sen iki dakika çitleri hallet, ben sana hayvanları getireceğim hemen.
Tamam.
Benim o tavuklar nerede?
Hemen evin yanına yapıyorum.
Tamam, küçük bir tane yap ve şimdilik.
Dur şimdi shit nasıl yapılıyordu abi?
Heh, tavuklar burada duruyor. Gel bili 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 bili. Aa, yumurta yapmışlar.
Ee,
Gel.
şöyle. Ben yapıyorum şu anda.
Tamam.
Abi şu an yapıyorum. Bünyamin çok büyük yapmayacağız değil mi? Şöyle üç, altı.
Yok, şimdilik küçük yapacağız da o kadar da küçük yapmayak ya, biraz büyük olsun.
He, tamam tamam. He, he.
Ee, tahminen ikinci bölümde arkadaşlar kasılırlar mı? Yok. İkinci bölümde herkes kendine ev yapmış olur, madene gitmiş oluruz. Üçüncü bölümde de birbirimize savaşacak hale geliriz.
Evet, bakalım.
Tavukların biri nereye gitti?
Benim sesim de açık şuna.
Gel bile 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 bile.
Heh, geldim ya ben hayvanlarla ilgileneyim ben.
Lan o odun rengi farklı diye bana shit yaptırmıyor.
Ben hayvan kesmekle uğraşıyorum tamam mı? Hayvan kesip yemek getireceğim ben.
Yok kesme, bize hayvan lazım. Bunları nüfuslarını çoğaltıp öyle şey yapacağız.
He tamam. O zaman bana bir ha- hayvan çekeceğim bir şey verin böyle bir şey verin tavuk falan getireyim.
Aa, dur sana e, inek falan çek diye buğday vereyim gel.
Buz. Bünyamin ne yapayım shit'i?
Geldim abi nerede?
Şu önüne mi yapayım?
Neredesin?
Çiti. Heh.
Evde misin? Geldim.
Heh. Bir tane buğday var.
Bir dakika.
Sakın yedirme de hayvanlara.
Aldım. Tamam tamam. Sol tıktı değil mi yedirme?
Yok yedirme, sen sadece elinde tut, geliyor onlar.
Tamam da yanlışlıkla yedirmeyeyim diye diyorum.
Ha.
Sol tıktı değil mi?
Ha. E, bakayım. Edit yaparken açık
Evet. Tamam
Bir tane
bırakacağım.
abi.
eksik oda kapı olması lazım değil mi?
E, tam köşeye nasıl denk getirir bu hayvanlar, nasıl gidiyor?
Tavuk çekemem bak abi burada bir sürü tavuk var ne
Ha.
Evet.
yapayım?
Tamam ben gelirim birazdan.
E,
E, şu tavukları içeri koysam. Heh. Siz burada durun.
Bu ön tarafta bir sürü tavuk var.
Ben birazdan geliyorum. Gir içeri. Gir.
Bak burada baya baya on on beş tane tavuk var ya burada.
Gözlerimin içine bak tavuk. Abi gelin buraya.
İnek yok ya.
Ya bu kapı nasıl yapılıyordu lan?
Ee, öğretici açık değil mi sende?
<laughs> Ha yapabiliyorum değil mi? Shit kapısı.
Kapı kolay ya şey. İki yeri dolduruyorsun şöyle tahtayla o kadar.
O öyle kapı değil Şenay.
Yok kap. Hayır o değil ya. E, çit kapısını diyoruz.
He çit kapısı.
Yapamıyorsan ver iki dakika halledeyim mi?
He tamam buldum. He tam tersiymiş lan tamam dur dur.
Bak tavuklar burada sana bakıyor.
Ee,
Çabuk gel diyor.
hemen geliyorum tavuklar. Ortasına doğdun. Allah şükür yaptım.
<laughs> Yavru sen de gel şuraya. Gel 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 gel. Heh. Gel içeri gir gir gir.
He.
E, sen gidersin.
Bu, bu, <laughs> bu keser.
Nesin, bunları çok hızlı çoğalması lazım.
Evet.
Neredesin bir gelsene.
Ağaç yapıyorum etrafa.
Ha, iki dakika bir bakacağım mı?
Bomba bir şey. Geldim.
Abi bir şey söyleyeceğim sesim geliyor mu?
Dur oyundan attı. <laughs> Üstünde bir şey yok diyeceğim
Ben tarlayı büyüttüm.
Abi biriniz konum söyleyebilir mi Nesim abi?
de. Ee,
Ha,
Konum konum.
konum eee yüz otuz dokuza altmış üç İşte.
He evet. yüz otuz dokuza altmış üç.
Evet.
Dur koyun çekiyorum bir sürü. Gelin buraya.
Koyum her şeyle mi?
İnek çekiyorum inek. En sağdaki değil mi? yüz otuz dokuza kaç?
En sağdaki mi? En baştaki, en baştaki yüz otuz dokuz, ortadaki altmış üç, en sağdaki.
Sen olduğun konumu söylesene.
Sen hangi konumdasın Hasan söyle.
iki yüz yetmiş sekiz en soldaki.
Senin olduğun yerde koyun mu var?
iki yüz yetmiş sekiz en sondaki.
iki yüz üç en sondaki.
Çınar bir şey soracağım.
iki yüz üç en sondaki.
Aa, senin dediğin yer burası işte. Sen koyunların orada mı duruyorsun?
Abi ben inekleri getiriyorum.
İnek mi?
Tamam. Bende de bende de yum şey var. Hatta inekler için şey mi yapsak?
Koyun var burada da.
İneklerle tavukları aynı yere sık- ineklerle tavukları aynı yere koysak bir sıkıntı olur mu?
Yok, ineklerle koyunları aynı yere alalım. Biraz büyük yapalım orayı.
Olmuyor ki ya.
Abi siz yüz kaçtaydınız?
E, imkanlarımız el vermiyor Bünyamin Bey.
yüz kaçtaydınız? Nesim abi yüz kaçtaydınız?
<laughs> İmkanlarımız. Dur bakayım. Şimdi e,
Nesim abi yüz kaçtaydınız siz?
<laughs> İmkanımız helal.
<laughs> aynen öyle.
Nesim abi yüz kaçtaydınız?
Ha. Ne?
yüz kaçtaydınız? En sağdakine bakıyoruz değil mi?
yüz otuz. En soldaki yüz otuz.
En soldaki mi?
Ee,
Oğlum ben en soldakini çoğaltıyorum. Gelin buraya ya.
bir dakika şunu şöyle koyalım.
Onu azaltacaksın. Kaç? yüz otuz dokuz değil mi? Evet.
Abi ben iki yüz elli üçlüyüm. Bir de inek
Maşallah.
Şuna hiçliğe gitti galiba.
getiriyorum.
iki yüz elli üç mü?
Bünyamin istersen farklı farklı yer yapabileyim. Tavuklarla inekle falan.
E, koyunlarla inekleri ayrı yapalım. Ben odun kastım biraz.
Abi Allah aşkına beni biri buradan alsın ya.
Bende de var. Hatta al sen sit de Bünyamin. Al.
Tamam ver.
Al sen on beş tane sit.
Tamam.
Ya biri beni buradan alsın ya.
Hatta al işte, tamam gerek yok.
Çınar bekle, geliyorum şimdi.
Hatta Şınay neredeyse ben de onun yanına gidebilirim. Bende de bir şey. Hatta ben başka çekeyim.
Gelin buraya gelin.
Başka inekleri çekiyorum.
Siz niye gelmiyorsunuz bana inekler?
Bende de buğday var.
Abi bir, iki, üç, dört,
Ee,
Aa ben iki bir tane inek buldum.
beş. beş altı tane inek getiriyorum abi.
Selamünaleyküm gel. Ha, bir tane inek var bende şu an.
Gelin buraya. Gelin buraya gel gel gel.
Aa bir tane daha buldum. İki üç tane daha inek buldum.
Bende de beş tane var, getiriyorum zar zor.
Gelin abi gelin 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 gelin.
Bünyamin abi konumum iki yüz otuz.
Gel iki tane üç tane inek getiriyorum ben de, gelseniz oğlum.
konumu.
Ne ben beş tane birden getiriyorum, bir de konumum uzak.
Arkandayım Çınar.
Artık F üçü kapattım, beni götür abi. Bak bunlar hepsi bekliyor beni.
Tamam gel gel. Gel böyle gidiyoruz.
Bak bak nasıl bekliyorlar, görüyorsun değil mi?
<laughs> Acıkmışlar, gel şuraya gel.
Ben gelin.
<laughs>
Yavaş yavaş getiriyorum abi ben bunları. Beni biraz bekleyebileceğim mi? Yavaştan getireyim.
Tamam ben bakıyorum, düz gidiyorduk. Ha tamam işte burası, sen arkana dümdüz gelsen geliyor musun?
Vallahi ben çok değişik bir yere geldim de neresi anlamadım.
Ben şu fırınlayı evin içine taşıyorum beyler.
Denizde göremeyince ortada sandım kendimi.
Buraya yerleşiriz ya, burası güzel, yağmur ormanları falan var.
Ana
Gelin gelin gelin, koş koş koş, hadi hadi.
Aha tavuk da var. Tavuklar gelin.
Hızlı yoksa yemek vermem.
Ben de tavukları alıyorum.
Hızlı gelin yoksa yemek vermem ha.
Tavuk gel buraya. Gel.
Sen düz devam et, arkanı gör.
Gel gel gel.
Zaten evi gördün, gel.
Tamam gel oğlum gel gel. Tamam getiriyorum abi, gördüm gördüm.
Oğlum fırın nerede lan?
Ee, şeyde.
Biraz hızlı yürüyün Allah aşkına siz de ya.
Ya a- a- üstüme aldım da kayboldu.
Nesim o koyduğun ta- e, odunları, e, blokları çıkar. E, konuşamadım.
Abi çok şükür geldim yani, çok şükür. Abi gelsenize alın şunları benden.
Anladım. Ee, şunu
Gel gel, ben hazırlıyorum burayı.
şu toprağa attım.
Gelin buraya gel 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 gel. Koş koş koş.
Heh. Onları şeye götür ya. Ben hadi cam yapayım.
Bünyamin abi.
He.
Allah aşkına şuna bak ya.
Bir dakika, ben şu anda. Ha, gir içeri. Neyse.
Gelin gir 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 gir. Gel. Abi ben neredeyim?
Nesim sen buraya ne yaptın?
He tamam gördüm gördüm evi gördüm.
Ee, bir şeyler.
Tamam. Gelin buraya gelin buraya gel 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 gel.
Bir dakika, ben halledeceğim şimdi burayı.
Gelin buraya. Gel gel gel. Gel. Abi getirdim çok şükür. Bak arkana bak arkana Bünyamin abi.
Gel bir dakika, şunları kırayım da.
Evet inekler de koyunlar da bana geldi.
Hemen hemen buraya yükleyelim.
Bu nasıl bir şey oldu?
Bir şey olmaz, hepsi aynı yerde dursun.
Gelin buraya.
Heh, sen içeri girsene.
Bünyamin bu Skyblock falan var mı burada? Yatak kırma Skyblock falan.
Ay. <laughs> Abi bendeki görüntüye bak Allah aşkına ya.
Ee, onları e, Bed Wars'ta var, orada yapıyoruz. Ben göstereyim sana.
Yapak mı?
Yaparız da. Ben sana göstereyim, sen biraz takılırsın.
Bünyamin abi şurayı içinde kapak da çıkayım Allah aşkına ben şuradan.
Dur. Köşeye geçsene.
Tamam onu bana öğret ya.
Çınar köşeye doğru geç. Benim olduğum yere gel. Heh.
Kapı var mı kapı? Yoksa yapayım mı?
Bende var. Bende var.
Ha versene.
İnek yok.
Şey kapısı abi, sit kapısı değil değil mi?
Ha, çit kapısı.
Koydun mu abi?
Ha.
Koydum, gel.
Tam sit kapısı ver ya.
Ananı avradını kaç.
Ap ap pardon pardon.
Aa tavuk çıktı, yumurta var lan bende, dur atayım mı içeri?
Dur dur, buraya at bak buraya.
Bir şey at şey.
Ee, bunun kapısı nerede?
Açın kapıyı açın, kapı yok mu burada?
Heh. Gel bile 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 bile.
Yolda.
Oğlum çıkın şuradan, hasar yiyorsunuz sonra ya. Abi bir tane tavuk kaçtı.
Nerede?
Beyler evdeki sandığa
Kes onu kes.
Tavuk kaçtı, tavuk gel.
ben bir.
Kes onu kes.
Lan tavuk buraya ne arıyor? Abi gel gel buraya bak buraya. Bünyamin abi.
Bende de iki tane yumurta var.
Gördüm, bir dakika şunları şişirelim.
İneklerin yanına baksana.
Büyü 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 büyü. Büyümedi bunlar.
Öldüreyim mi abi, ineklerin yanında tavuk var.
Lan.
Bir şey olmaz ya, dursun.
Aa attım civciv çıktı lan tavuğu.
Tamam.
Civciv çıktı.
Ya baba. Dur. La buranın kapısı nerede?
Burayı niye kırdınız ha?
Bir çıkın oğlum şuradan.
Bu arada evde hiç kıyafet.
Aa tavuk şimdi kendi yerine girmeye çalışıyor. Gel tavuk gel.
Girmez, dur kapat şurayı, çıkacaklar.
Abi şu tavuğu alsana.
Dur bir tane e, tohum bulayım. Heh tamam, tohum var. Gel bile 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 bile. Gel bile bile bile.
<laughs> Bili bili.
Heh, kapıyı kapat. Bir tane daha tohum lazım.
Bir saniye kapa.
Çabuk.
<laughs> Tamam çık.
Bir tavuğum.
Tohum mu?
Aa, burada da tavuk var. Arkamda da tavuk var.
Fidan var abi bende. Aa tohum var, tohum var, gel abi.
Ya bile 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 bile.
Tamam bende de var, ekmeğe gidiyorum.
Aa, bakmayın buraya.
Oğlum tohum
Buraya bakmayın. Heh.
tohum tohum getiriyorum abi.
<laughs>
Lan gel buraya ya. Bir tane çıkmış, ona tohum, tohumla getiriyorum.
Tamam.
Gel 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 gel.
Kazmayı al.
Ya onlar dursun, boş verin ya.
Gel.
İçeri alalım onu. Arkadaşı içeri alalım. <laughs>
Arkadaş.
<laughs> Dur gel gel.
İçeri.
Gelin buraya. Kapıyı kapat abi.
Heh. O yeni getirdiğini versene yemi.
Ya üç gün oldu bu tarla büyümüyor ya.
Ortadaki. Ortadaki senin getirdiğin. Heh.
Oğlum inekler nasıl şey yapıyor?
Al abi, yeme atıyorum Bünyamin abi.
Beyler ben yavaş yavaş şey yapıyorum.
Bir dakika, yanlış şey elime aldım.
Allah.
Kapat kapı. Neyse.
Ben burada kaldım. Kapı nerede lan?
Oğlum çok değişik bir bölüm oldu lan.
İnekliğe kapı yaptınız mı?
Her dakika tavuk getirmekle uğraş.
Artık getirmeyeceğiz. Kendi kendilerine yükselsinler.
Heh. Beyler bir yatalım mı ya?
Abi akşam oldu Bünyamin abi.
Hemen özel güçlerimi kullanıyorum. Rüyalar.
İyi rüyalar mı?
Uykunu aldın mı paşam? <laughs>
Evet de evde hiç e, çalışma masası yok e, Bünyamin Bey.
Abi bir dakika, benim laptopun şarjı kaç olmuş? Bakıp geliyorum iki dakika, tamam mı?
Evde hiç çalışma masası yok mu?
Hiç yok. Ben şikayetçiyim.
Yani hiç yok mu?
Şarjım ananı aradı şarjım.
Hiç yok.
Abi şarjım seksen üç olmuş ya.
Mantıklı.
E, fırın, fırın çok var.
Çok iyi.
Fırınla yat.
Laptopun şarjını çıkarabiliriz.
Ee, fırınlar nerede? Hakikat fırınlarımız nerede? Heh, bendeymiş.
Şuradaydı. Bir üstünü aldı, ben kıydım, o aldı üstünü.
Tamam koydum, bendeymiş.
Bünyamin abi bir şey söyleyeyim mi?
Tayla büyüyor, tayla büyüyor.
Abi laptoptan laptoptan klavye mo klavye mouse oynamak daha zevkli bu arada.
Yok, böyle daha güzel.
Bana göre. En azından o kadar yok bir şey bağlamakla falan uğraşmıyor yani.
Şimdi biz
Bir şey yok bunun.
Kanka şundan yapıyorum.
kayıt yarım saat olmuş.
O yönden
Haberiniz olsun.
Ha.
yarım saat iyi. E, videoları sen normalde kaç saat yapıyorsun abi?
Şimdi fark etmiyor ki. Bir saat de olur benim için. Fark etmiyor.
Sürebildiği kadar sürsün.
Hayır, onun için değil. Ee, ben kasayı yanlışlıkla özellikleriyle biraz oynadım. Ne sizinkiyle biraz doğru düzgün çatışsın diye. Benimki bayağı eski.
Ha.
Abi şeker kamışı lazım mı?
Yükselttim, ateş gibi oldu.
Ha.
Lafını kesme ama.
Ha, doğru.
Şeker kamışı lazım mı abi?
Beyler bir tane beyaz yün varsa yatak yakabiliriz bir tane de.
Kamış.
Bir tane beyaz yün.
Ee, la, yok sen onları sandığa at.
Tamam atıyorum.
Sandığa atayım abi, bir dakika. Geldim.
Nesim yukarıya doğru bak.
Tamam, e, yukarı.
Heh, doğru. Tam öyle bakıyorsun.
Doğru mu bakıyorum şu anda?
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Videomuzu izlediniz, gördünüz. Ee, dur. Yeni ekibimiz burada. Hoş, bu arada beyler çok iyi iş çıkarıyorsunuz. Size
<laughs>
Teşekkürler
diyorum ha.
Evet.
abi.
Heh.
Evet evet. Allah.
Çok farklı oyun modları...
elli tane karpuz buldum, daha ne yapayım?
Adam haklı. Çok fazla oyun modları da gelecek arkadaşlar. Hapishaneden kaçış falan, onları da ayarlayacağız. Sunucularını falan bulup. Neyse bu